Sevgili gençler, sevgili 9. sınıflar, biliyorsunuz ki siz maarif modeline tabisiniz. Dolayısıyla şu anda Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu biyoloji kitabını takip etmek durumundasınız. Tamamen bu kitaptan sorumlusunuz. İşte bu maarif modelinin 9. sınıf kitabının konusunu ben sizlere anlaşılır bir şekilde notlara dönüştürdüm ve bu notlardan şimdi ikinci dersimize başlıyoruz. Evet, şayet faydalanır da beğenirseniz abone olmayı da unutmayın. Evet, bilimsel yöntem diye konumuzla devam ediyoruz. Şimdi günlük hayatta karşılaşılan problemlerin çözümüne yönelik bilimsel yöntemler uygulanır. Zihnimizde çözemediğimiz bütün problemler aslında bilimsel bir problemdir ve çözülmeye ihtiyaç duyar. Şimdi bilimsel yöntem denen bir yöntem var. Niçin böyle bir yöntem var? Dünyada bir dil birliği sağlansın, insanlar, bilim adamları birbirini anlasın diye. Şimdi bilimsel yöntem araştırma sorularının test edilmesi, gözlemlerin yapılması, sonuçların analiz edilmesi yoluyla bilginin artmasını ve anlayış gelişmesini sürekli hale getiren bir süreçtir. Evet, bilimsel yöntem. Bu bilimsel yöntem tek değildir ama uygulanan bilimsel yöntemler bilim çevrelerinin bildiği, anlayabildiği yöntemler olmalıdır. Evet, bu konuyu anlamak için bilim ve bilimin doğası başlığıyla devam ediyoruz. O zaman bilim nedir? Bilim, bilim, bilim diyoruz. Evrenle ilgili olaylara ve evrenle ilgili merak edilen sorulara yanıt arama sürecinde bilgi edinme, bilgilerin güvenilir ve geçerli olarak açıklanabilmesidir. Bilgileri elde etme ve bunları izah etme, açıklama olayıdır. Bilim. Şimdi bilimin doğası var. Yani bilimin nasıl olması gerekiyor? Bilimin çerçevesinin evrensel açıdan çerçevesinin ne olması gerekiyor? Bunu anlayabilmek için bilimin doğası, bilimin özelliği gibi bir şey bu. Bilimsel araştırmaların nasıl yapıldığını, bilimsel bilginin nasıl elde edildiğini ve değerlendirildiğini, bilimsel bilginin toplumda nasıl kullanıldığını açıklayan bir kavramdır bilimin doğası. Yani bilimsel yöntemle çalıştığını iddia edenler elbette ki bu bilimin doğasına tabi olmak zorundadır.
Şimdi bilimin doğasının anlaşılabilmesi için göz önünde bulundurulması gereken özellikler var. Şimdi biz bu özelliklere bakacağız. Evet, bilimin doğasında bilimle ilgili özellikler neler olmalı? 1. Bilimsel bilginin değişebilir olması lazım. Değişebilir, değiştirilmeye açık olması lazım. Bilimsel bitkiler mutlak, değişmez, değildir diye kesinlik ifade etmemeli. Bugün ortaya konan bilimsel bir bilgi birkaç yıl sonra çürütülür ve yeni bilgiler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla zaman içinde yeni bulgularla değişebilir. Çok kesin ifadeler içermemeli. 2. Bilimsel bilginin sosyal ve kültürel yapısı. Evet, bilimsel bilgi sosyal ve kültürel yapıdan da etkilenir. Bilimsel bilginin üretilmesinde toplumun yaşam tarzları, anlayışları, kabulleri ve kültürel öğeleri etkili olur. Bu da bilimin doğasının bir parçasıdır. Yani Japonlar bir buluş yaparken kendi tarzlarına, yaşam tarzlarına uygun buluşlar veya yapmış olduğu buluş biraz da kendi yaşam tarzlarını kolaylaştıran özellikler taşır. Ve bilimsel bilginin özgüllüğü. Evet, bilimsel bilgi daha önce ortaya çıkartılmamış bir bilgiyi veya bir başka açısını ortaya koymalı. Yani daha önce ortaya çıkmamış bir bilgiyi ortaya koymalısın veya ortaya çıkan bir bilgiyi farklı bir bakış açısıyla değerlendirmeyle ortaya koymalısın. O zaman bu bilimsel bir olay olur, bir bilimden bahsedebiliriz. Evet, öznellik, sübjektiflik, evet bunu da yok sayamayız. Bilimsel bilgi, bilim insanlarının yaşantıları, eğilimleri, kabulleri ve değerlerinden etkilenebilir. Evet, bir insanın, bir bilim adamının yaşantısı, inancı, özellikleri, karakterleri, bulduğu buluşlara, ortaya koyduğu bilimsel bilgilere etki edebilir. Bu da yine evet bilimin doğasının bir parçasıdır. Bu bağlamda bilimsel bilgi tamamen nesneldir diyemeyiz. Buluşu yapanın karakterlerinden etkilenir. Ve bir de bilimsel teoriler ve kanunların birbirinden farklı yapıları vardır. Bu hiyerarşik bir düzen içine konuyordu. Şimdi buna başka bir açıklama getirilmiş yeni bu maarif modelinde. Şimdi teori ve kanun arasında hiyerarşik bir ilişki yoktur. Yani birisi altta, birisi üstte, birisi öbürünü kapsar gibi bir ifade kullanmıyoruz. Kanunlar doğal olayların nasıl gerçekleştiğini açıklar. Teoriler ise kanunları açıklar ve neden sorusuna cevap arar. Yani teoriler kanunları açıklar. Kanunlar doğal olayların nasıl gerçekleştiğini açıklamaya çalışır. Demek ki teori ve kanunlar da doğru değerlendirilmesi gerekir. Evet, 6. Bilimsel bilginin gözlemlere ve çıkarımlara dayalı olması. Elbette ki bilimsel bilgi sistematik bir sürecin neticesinde elde edilen çıkarımlar ve bulgulara göre ortaya konmalı. Yani ortaya konan bilimsel bilgi bir yorum değil, elde edilen uzun vadeli bilgilerin sonucunda çıkarımlar neticesinde elde edilmişse bu bilimsel bir bilgidir ve bilimin doğasına uygundur. Ve bilimsel yöntem algısı. Bilimsel yöntem basamakları her bilimsel çalışmada aynı şekilde ilerlemez. Bilimde evrensel olarak kabul edilen tek bir bilimsel yöntem yoktur. Ama her bilimsel yöntem bütün bilim çevrelerince anlaşılabilir bir dil ve yöntem olmalıdır ki yaptığımız çalışmalar diğer bilim çevreleri tarafından anlaşılabilsin. Evet, bu bilimin doğasından bahsettik. Bilimin doğası neden önemlidir? Bununla ilgili örneklerimiz var. Şimdi bilimin doğası, bilimin daha derinlemesine anlaşılmasını, yazılı ve görsel basında çıkan yeni iddiaların doğrudan kabul edilmesi yerine bu iddiaların bilimin doğasına uygun olup olmadığı, bilimsel yöntemlere dayalı sunulup sunulmadığını fark etmemizi sağlar bilimin doğasını anlamak. Neyin bilim, neyin bilim olmadığını fark etmemizi sağlar. Mesela DNA'nın yapısını keşfi bilimin doğasının bilinmesinin önemini ortaya koymuştur. Hangi molekülün genetik bilgiyi taşıdığı, DNA mı, RNA mı, protein mi çok çok tartışılmıştır. Bilimsel bilginin değişebildiğine güzel bir örnek olarak teknolojinin gelişmesiyle genetik bilginin DNA tarafından taşındığının anlaşılmasıdır. Yani DNA'ya gelinceye kadar genetik bilgiyi protein taşıyor diyenler olmuştur. Genetik bilgiyi başka bir organik madde taşıyor diyenler olmuştur bilim adamlarınca. Evet, bunlar keskinlik ifadesi olsaydı yeni araştırmalar bu konuda açılmayacaktı. Evet, bilimin doğasını anladığımızda bunu daha rahat yorumlarız. Demek ki Bilimin doğası, evet, bilimin yapısını anlamak için bilimin doğasını bilmemiz lazım ki bilimin nasıl ilerlediğini anlayabilelim. Evet, şimdi ise bilimsel yöntem basamakları, evrensel olarak geçerliliği olan bütün bilim çevrelerince anlaşılabilecek bilimsel yöntemler var. Bunlardan bir tanesini incelemiş olalım. Şimdi bilimsel çalışmalarda tek bir yöntem yoktur. Bunu bilelim ama biz bir yöntem üzerinde duralım. Genelde tercih edilen bilimsel yöntem basamakları aşağıda gösterilmiştir. Nedir bunlar? İlk gözlem yapma, sonra problem veya durum belirleme, veri toplama, hipotez kurma, hipoteze dayalı tahminlerde bulunma, deney tasarlama, analiz yapma ve sonuç çıkarma. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Gözlem yapma. Evet, duyu organları veya ölçü aletleriyle bilgi toplanması olayıdır. Mesela bununla ilgili bir örneğimiz, güvelerin kanatlarında baykuş gözlerine benzer desenler vardır. Gözlem yaptım ve bilgi topladım. Baykuş gözü resminin görüntüsünün güve kelebeklerinin kanatlarında ne işi var? Alın size gözlem. 2. Problem veya durumun belirlenmesi. Şimdi zihnimizde çözemediğimiz her şey aslında bir problemdir. Karşılaşılan durumla ilgili neden ve nasıl soruları sorulur. Bunlar sorulduğunda artık bir problemle karşı karşıyayız. Bir önce veri toplamıştık. Güve kelebeklerin kanadında baykuş gözleri var. Problem şu. Güvenin kanatlarında neden baykuş yüzüne benzer desenler bulunur? Al sana bir problem. Bu problemi verimli, iyi çözebilmemiz için artık bu problemin çözümüne yöneliyorum ben. Çözmeye çalışacağım. O zaman olay yerine gideceğim. Daha fazla ne toplayacağım? Bilgi toplayacağım. Bu bilgilere biz veri diyeceğiz. Evet, belirlenen problem ve durumla ilgili her türlü bilgi, veri toplanmalı. Konuyla ilgili önceki araştırmalar varsa incelenmelidir. Örnek üzerinden gidelim. Güvenin kanatlarındaki göz desenleri güve için nasıl avantajlar sağlar? Bu tip soruların cevabı için uygun veriler toplanır. Yani güvenin yaşantısıyla ilgili Evet, artık güvenin kanatları ile ilgili fazlasıyla veri toplanır, bilgi toplanır. Çünkü çözüme yönelik çalışmalar yapılacak. Daha sonra ne olur? Sıra hipotez kurmaya gelmiştir. Henüz daha deneysel kesin sonuçlar elde etmeden bir ön varsayım, hipotez. Belirlenen problem ve durum için veri ve gözlemlere dayalı geçici bir çözüm yolu önerilir. Geçici bir çözüm sunulur. Mesela göz desenleri güveyi yiyebilecek avcıları korkutur, uzaklaştırır diye bir hipotez kurdum. Evet, bu geçici bir sonuçtur. Bunun kesin olup olmadığı için devam ediyoruz. Bu hipotezin doğru olup olmadığı için hipotezden sonra deneyimize destek sağlasın diye hipoteze dayalı tahminlerde bulunuyorum. Hipotezlerin doğruluğu test edilmeden akıl yürütme yoluyla hipotezden çıkarılan sonuçlara tahmin denir. Evet, örneğimiz üzerinden. Bir güvenin kanatlarında göz lekesi varsa, eğer göz lekesi varsa avcı kuşlar güveyi yemekten vazgeçer diye tahminlerde bulunuyorum. Bu gibi tahminlerde bulunuyorum. Ve daha sonra artık kontrollü deney aşamasına gelinmiştir. Hipoteze dayalı tahminleri test etmek için kontrollü deneyler yapılır. Şimdi kontrollü deneyleri anlayabilmemiz için ortaokulda da öğrendiğimiz bağımsız ve bağımlı değişken kavramlarını bilmemiz lazım. Şimdi araştırmalarda araştırma tarafından değiştirilen ve etkisi araştırılan değişkene bağımsız değişken denir. Etkisi araştırılan, bizim tarafımızdan belirlenen şartlara bağımsız değişken. Bağımlı değişken ise bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkene denir. Mesela eşit sayıda olmak üzere bir grup göz lekeli, diğer grup göz lekesiz iki grup kelebek alınır. Eşit sayıda avcı kuşun olduğu ortamlara konur. Belli bir süre sonra beklendikten sonra avlanan kelebekler sayılır. Hangi tarafta daha çok kelebek avlanmış? Göz lekesi bulunup bulunmaması bağımsız değişkendir. Çünkü bunları biz belirledik. Bir tarafa göz lekesi olanlar, diğer tarafa göz lekesi olmayanlar biz koyduk, ben koydum. Bu bağımsız değişken. Fakat Avlanan kelebek sayısı nedir? Göz lekesine bağlı, evet, bağımlı değişkendir. Kelebeklerin göz lekeli olup olmamasını ben belirledim. Buna bağlı olarak ortaya çıkan avlanma sayısını ben belirlemedim. O benim belirlediğim bağımsız değişkene bağlı, bağımlı değişkendir. Ve son olarak analiz ve sonuç çıkarma. Bilimsel çalışma sürecinde elde edilen verilerin yorumlanmasına çıkarım denir. Elde edilen bulgular, çıkarımlar hipotez ile çelişirse, hipotezi çürütürse hipotez gözden geçirilir veya değiştirilir. Veriler hipotezi destekliyorsa deney sonuçları raporlanarak bilim çevrelerine duyurulur. Sonuç. Gözlem ve deneyler sonucunda güvercin kanatlarında bulunan beneklerin güvelerin hayatta kalma şansını artırdığı sonucuna varırız. Evet, bir sonraki başlığımıza hemen geçelim. Bilimsel araştırmaların bilim etiğine uygunluğu. Evet, bilimsel araştırmalar yapıyoruz ama etik bir ahlak, bir bilim ahlakı. Her çalışma sahasının evrensel ahlakları vardır. Buna bakalım. Bilimsel araştırmalar ve etik. Etik, kişinin yaşantısında görev ve sorumluluklarını belirleyen kurallardır. Yani ahlaki ilkelerdir. Bilimsel araştırmalar etik ilkelerle uyumlu olmalıdır. Deneylerden insan ve hayvan hakları ihlal edilmemelidir. Başka araştırmalardan atıf yapmadan alıntı yani bilgi çalınmamalıdır. Araştırmaya dayanmayan veriler üretilmemelidir. Tahmin. Hipotezi desteklemeyen veriler değerlendirme sonuçlarına katılmamalı, dışarıda tutulmalı. Aynı araştırma sonuçları birden fazla yerde yayınlanmamalı. Evet, bunlar da bilimsel yöntem, bilimin etik kurallarıdır. Evet, bu şekliyle ikinci maarif modeline uygun ikinci dersimizde bitirmiş olduk. Şayet faydalandıysan, beğendiysen beğeni atma ve abone olmayı unutma.